Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün paket açılımı yapacağız. Böyle yapmak istedim. Şu açmaya başlayalım. Şuradan açmıştım. Bıçakla geçirelim. Bıçağa çok gerek yok. Aa, şu bilgileri de göstermeseydim. Hı. Açıyorum. Açın artık. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kanala. Böyle mikrofon standı aldım. Şimdi kapatalım. Öyle. Beğenirsem linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Lan gelmiyor. Çıkmıyor. Bir parça daha varmış. Şunu ortalayalım. Yaylı sistem. Evet arkadaşlar. Bir gün denedim. Çok güzel. Böyle. Bunu ben taktım. Böyle bir şey gelmiyor. Evet, mikrofonu. Burada tutturmak için şöyle. Şuradan sıkıyorsunuz. Arkadaşlar. Buradan nasıl sıkıyorsunuz şunu? Şöyle bir mekanizma.
Böyle bir mekanizma arkadaşlar. Şurada şey de var. Durun. Şuradan şunu ayarlıyorsunuz. Gevşekliğini, sıkılığını. Ne kadar oynasın, oynamasın diye ayarlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Like, abone olun, yorum da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.